doksanıncı Bölüm. Langdon'la Vittoria, batı tarafındaki küçük bir ara sokakta gölgeler arasından Bernini meydanına baktı. Meydanın karşısındaki binaların arasından yükselen kubbesiyle kilise diğer tarafta duruyordu. Akşam beraberinde serinliği de getirmişti. Langdon meydanın boş olmasına şaşırıyordu. Başlarının üstündeki açık pencerelerden gelen televizyon sesleri ona insanların nereye kaybolduklarını hatırlattı. Vatikan'dan henüz haber yok. Illuminati'nin öldürdüğü iki kardinal, Roma'da satanistlerin bulunduğu daha derinlere sızdıkları hakkında söylentiler. Haberler Nero'nun yangını gibi yayılıyordu. Dünyanın geri kalanı gibi Roma'da beklemedeydi. Langdon, raydan çıkan bu vagonu gerçekten durdurup durduramayacaklarını düşündü. Meydana bakınıp beklerken modern binaların işgaline rağmen meydanın hala eliptik göründüğünü fark etti. Çok yukarıda lüks bir otelin çatısındaki dev neon tabelası eski bir kahramanın anısına yapılmış modern bir mabet gibi yanıp sönüyordu. Vittoria parmağını çoktan doğrultmuş Langdon'a aynı şeyi gösteriyordu. Tabela ürkütücü derecede denk düşüyordu. Otel Bernini. Vittoria dikkatli bakışlarla meydanı kolaçan ederken, "On taneden beşincisi," dedi. Bu sözlerin hemen ardından Langdon'ı kolundan tutarak gölgelerin arasına çekti. Meydanın orta tarafını gösteriyordu. Langdon onun bakışlarını takip etti. Gördüğünde kaskatı kesilmişti. Karşı taraftaki sokak lambasının altında iki siyah figür belirmişti. Her ikisi de uzun pelerine sarılmışlar, başlarını Katolik dulların geleneksel siyah dantel örtüleriyle kapatmışlardı. Langdon onun kadın olduğunu tahmin ediyor fakat karanlıkta emin olamıyordu. Kamburunu çıkartıp acı çekiyormuş gibi hareket edeni daha yaşlı görünüyordu. Daha iri ve daha güçlü olan diğeri ona yardım ediyordu. Vittoria, "Silahı bana ver," dedi. "Yapamazsın." Vittoria kedi gibi seri hareketlerle bir kez daha elini onun cebine daldırıp çıkarmıştı. Silah elinde parlıyordu. Sonra adeta ayakları parke taşlara hiç değmiyormuşçasına karanlığın içinde sessizce meydanın etrafında döndü ve çiftin arkasına geçti. Vittoria gözden kaybolurken Langdon olduğu yere mıhlanmıştı. Ardından kendi kendine küfrederek onun peşinden gitti. Çift ağır adımlarla yürüyordu. Langdon'la Vittoria'nın arkasından yaklaşıp çiftin gerisinde pozisyon almaları yarım dakikalık işti. Vittoria silahı önünde kavuşturduğu kollarının ardına saklayarak istediği zaman erişebileceği şekilde gözlerden uzaklaştırmış oldu. Aradaki açıklık azalırken Vittoria giderek hızlanıyor, Langdon ise ona yetişmek için mücadele veriyordu.
Langdon'ın ayakkabısı bir taşa takılıp sektiğinde Vittoria ona yan gözle öfkeli bir bakış fırlattı. Ama çift bunu duymamış gibiydi. Konuşuyorlardı. Aralarında on metre kaldığında Langdon onların sesini duymaya başlamıştı. Kelimeleri değil, sadece zayıf mırıldanmaları. Yanında ilerleyen Vittoria her adımda gittikçe hızlanıyordu. Önünde kavuşturduğu kolları açılırken silah ortaya çıkmaya başlıyordu. Altı metre. Sesler daha belirgindi. Birinin sesi diğerinden daha yüksekti. Öfkeli. Çaçaron. Langdon sesin yaşlı kadına ait olduğunu anladı. Boğuk, androjen. Ne dediğini duymak için gayret etti ama başka bir ses yükseldi. "Mi scusi? Özür dilerim." Vittoria'nın sevecen sesi meydanı fener gibi aydınlatmıştı. Pelerinli çift durup arkalarını dönerken Langdon gerildi. Vittoria şimdi daha da hızlı adımlarla üstlerine doğru yürüyordu. Karşı koymaya fırsat bulamayacaklardı. Langdon ayaklarının yürümediğini fark etti. Arkadan bakarken Vittoria'nın kollarının gevşediğini ve elini dışarı çıkartınca silahın ileri doğru salladığını gördü. Sonra Langdon onun omzunun üstünden sokak lambasıyla aydınlanan bir yüz gördü. Duyduğu panik bacaklarını harekete geçirince öne doğru hamle yaptı. "Vittoria, hayır!" Ama Vittoria ondan bir saniye önce davranmıştı. Anlık bir hareketle hiç fark ettirmeden Vittoria kollarını yeniden yukarı kaldırıp akşamın serinliğinden korunmaya çalışan bir kadın gibi kendini sarmalayarak silahı sakladı. Langdon tökezleyerek onun yanına geldiğinde neredeyse önlerinde duran pelerinli çifte çarpıyordu. Geri çekilirken titreyen sesiyle "Buonasera" diye geveledi Vittoria. Langdon rahat bir nefes aldı. İki yaşlı kadın pelerinlerinin altındaki kaşlarını çatarak onlara bakıyordu. Biri o kadar yaşlıydı ki güçlükle ayakta duruyordu. Diğeri ona yardım ediyordu. Her ikisi de sıkıca tesbihlerine yapışmışlardı. Aniden karşılarına birinin çıkmasına şaşırmış gibiydiler. Vittoria sersemlemiş gibi görünmesine rağmen gülümsedi. "Dove è la Chiesa Santa Maria della Vittoria? Santa Maria della Vittoria Kilisesi nerede?" İki kadın aynı anda geldikleri taraftaki meyilli sokakta duran cüsseli bir silüeti işaret ettiler. "Ela!" Langdon ellerini Vittoria'nın omuzlarına koyarak nazikçe onu geri çekerken "Gracie" dedi. Az kalsın iki yaşlı kadına saldıracaklarına inanamıyordu. Kadınlardan biri.
"Non si può entrare" diye uyardı. "È chiusa temprano." Erken mi kapandı? Vittoria şaşırmışa benziyordu. Perché? Neden? Kadınlar alelacele açıkladılar. Öfkelenmişe benziyorlardı. Langdon homurdanarak konuşulan İtalyancanın bazı kısımlarını anlıyordu. Anlaşıldığı kadarıyla kadınlar on beş dakika önce kilisede Vatikan için dua ediyorlardı. Sonra bir adam çıkıp onlara kilisenin erken kapanacağını söylemişti. Vittoria gergin bir sesle, "Hanno conosciuto Ayomo?" diye sordu. Adamı tanıyor muydunuz? Kadınlar başlarını iki yana salladılar. Adamın bir straniero crudo, yabancı, kaba bir adam olduğunu ve içerideki herkesi, hatta polisi arayacaklarını söyleyen genç rahiple müstahdemi bile zorla dışarı çıkarttığını anlattılar. Ama yabancı sadece gülmüş ve onlara polisin kameralarla gelmesini söylemişti. Kameralar mı? Diye düşündü Langdon. Kadınlar öfkeyle söylenerek adama Bar Arabo dediler. Sonra homurdanarak yollarına devam ettiler. Langdon Vittoria'ya, "Bar Arabo mu?" diye sordu. Barbar mı? Vittoria gergin görünüyordu. Pek sayılmaz. Barbarobo küçültücü bir kelime oyunudur. Anlamı Arabo, yani Arap. Ürperdiğini hisseden Langdon yüzünü kiliseye döndü. Bunu yaptığı sırada gözüne kilisenin vitray camlarındaki bir şey çarptı. Görüntü ödünü kopartmıştı. Onun gördüklerinden bir haber Vittoria cep telefonunu çıkararak otomatik aramaya bastı. Olivet'i uyaracağım. Nutku tutulan Langdon uzanarak onun koluna dokundu. Titreyen eliyle kiliseyi işaret etti. Vittoria'nın nefesi kesilmişti. Binanın içinde şeytan gözü gibi parlayan vitray camlardan büyüyen alevlerin yaydığı ışık görünüyordu. doksan birinci Bölüm. Santa Maria della Vittoria Kilisesi'nin ana girişine koşturan Langdon'la Vittoria, ahşap kapının kilitli olduğunu keşfettiler. Vittoria, Olivet'in yarı otomatiğiyle eski kilide üç el ateş edince kilit parçalandı. Kilisenin bekleme odası yoktu. Bu yüzden Langdon'la Vittoria ana kapıyı iterek açtıklarında geniş mabedin hemen içine girmişlerdi. Önlerindeki manzara o denli beklenmedik, o denli tuhaftı ki Langdon'un gördüklerine inanabilmesi için gözlerini kapatıp tekrar açması gerekti. Kilise, yaldızlı duvarları ve sunaklarıyla zengin bir barok yapıydı. Ana kubbenin altında, mabedin tam ortasında kilise sıraları üst üste istiflenmiş ve cesetlerin yakıldığı bir çeşit alev döşeği gibi tutuşturulmuştu.
Alevleri kubbeye kadar yükselen bir şenlik ateşi. Langdon gözleriyle cehennem yangınını yukarı doğru takip ederken manzaranın gerçek dehşeti bir avcı kuş gibi baskın yaptı. Tavanın sağ ve sol yanlarından iki tütsü kablosu, salonun üstünden buhurdanlıkları sallamak için kullanılan halatlar sallanıyordu. Ama halatlar şimdi buhurdanlık taşımıyorlardı. Ayrıca sallanmıyorlardı da. Başka bir iş için kullanılmışlardı. Kablolarda bir insan asılıydı. Çıplak bir adam. Bileklerinin her biri karşılıklı kablolara bağlanmıştı ve neredeyse ortadan ikiye ayrılacak kadar sıkı gerilmişti. Tanrı'nın evinde görünmeyen bir çarmıha gerilmiş gibi kolları yanlara doğru açık duruyordu. Langdon yukarı bakarken olduğu yerde dona kalmıştı. Hemen ardından son caniliğin farkına vardı. Yaşlı adam canlıydı ve başını kaldırıyordu. Dehşet dolu gözleriyle yardım için sessizce dileniyordu. Adamın göğsüne bir amblem dağlanmıştı. Adam damgalanmıştı. Langdon net göremese de işaretin ne olduğu hakkında şüphesi yoktu. Alevler yükselerek adamın ayaklarına ulaştığında vücudu titreyen kurban feryat etti. Langdon görünmeyen bir güç tarafından harekete geçirilmiş gibi ana koridora atılarak büyük ateşe doğru koştu. Yaklaşınca ciğerleri dumanla doldu. Tam sürat koşan Langdon cehenneme üç metre kala ısı duvarına çarptı. Yüzünün derisi alazlanınca gözlerini koruyarak mermer zemine sırt üstü düştü. Sendeleyerek ayağa kalktı ve ellerini kendini korumak için kaldırarak bir kez daha ileri gitmeyi denedi. O an anladı. Ateş çok sıcaktı. Yeniden geri giderek şapel duvarlarını gözleriyle taradı. Ağır bir goblen diye düşündü. Bir şekilde üstünü örtebilirsem... Ama orada bir goblen bulamayacağını biliyordu. Burası barok bir şapel Robert. Lanet bir Alman şatosu değil. Düşün! Yeniden asılı duran adama bakmaya çalıştı. Duman ve alevler dönerek kubbeye yükseliyordu. Buhurdanlık halatları adamın bileklerinden makaralardan geçtiği tavana uzanıyor ve kilisenin her iki tarafındaki metal kelepçelere doğru iniyordu. Langdon kelepçelerden birine baktı. Duvarın yukarısındaydılar. Ama eğer ona ulaşıp halatlardan birini gevşetebilirse, gerilimin hafifleyeceğini ve adamın ateşin kenarına doğru sarkacağını biliyordu. Bir alev yumağı aniden çatırdayarak daha yükseklere çıkınca Langdon yukarıdan gelen acılı bir çığlık duydu. Adamın ayak derisi su toplamaya başlamıştı. Kardinal canlı canlı pişiyordu. Langdon gözlerini kelepçeye sabitleyerek yanına koştu.
Kilisenin arka tarafında Victoria kendine gelmeye çalışırken kilise sıralarından birine sıkıca tutunmuştu. Başının üstündeki manzara dehşet vericiydi. Başka tarafa bakmaya çalıştı. Bir şeyler yap. Olivet'in nerede olduğunu merak etti. Haşhaşin'i görmüş müydü? Şimdi neredeydiler? Victoria Langdon'a yardım etmek için ileri doğru hareket ettiği sırada bir ses onu durdurdu. Alevlerden gelen çatırtı sesleri artmıştı ama başka bir ses daha duyuluyordu. Metalik bir titreşim. Yakınlarda. Üst üste duyulan titreşim sol tarafındaki sıraların sonundan geliyor gibiydi. Telefon çalışı gibi kuru bir takırtı çıkarıyordu ama kaba ve sertti. Silahını sıkıca kavrayarak sıraların arasında ilerlemeye başladı. Ses daha da yükselmişti. Bir çalıyor, bir duruyordu. Yinelenen bir titreşim. Koridorun sonuna yaklaştığında sesin sıraların sonundaki köşede yerden geldiğini fark etti. Sağ elindeki silahı doğrultarak yaklaşırken sol elinde de bir şey tuttuğunu fark etti. Cep telefonunu. Panik yüzünden dışarıda komutanı aramak için çıkarttığını unutmuştu. Telefonu sessiz titreşime almıştı. Victoria telefonu kulağına yaklaştırdı. Hala çalıyordu. Komutan hiç cevap vermemişti. Victoria birden yükselen korku dalgasıyla sesin nereden çıktığını anladı. Titreyerek ileri doğru adım attı. Yerde uzanan cansız bedeni gördüğünde tüm kilise ayaklarının dibine yığılmış gibi geldi. Cesetten süzülen bir sıvı yoktu. Etine vahşice bir dövme yapılmamıştı. Ama komutanın başının açısı korku vericiydi. Arka tarafa yüz seksen derece döndürülmüştü. Victoria kendi babasının şekli bozulmuş cesedinin görüntülerini, komutanın kemerindeki telefon yerde duruyor, soğuk mermerin üstünde tekrar tekrar titreşiyordu. Victoria kendi telefonunu kapattığında çalması kesildi. Victoria sessizlikte yeni bir ses duydu. Karanlığın içinde tam arkasından gelen bir nefes sesi. Silahını kaldırarak dönmeye başladı ama çok geç kaldığını biliyordu. Katilin dirseği ensesine indiğinde yakıcı bir ısı kafatasının tepesinden ayak parmaklarına kadar tüm vücudunu kapladı. Bir ses. "Şimdi benimsin," dedi. Ardından her şey simsiyah oldu. Mabedin diğer tarafında sol yan duvarda Langdon kilise sıralarının üstüne çıkmış, kelepçeye ulaşmak için duvarı tırmanmaya çalışıyordu. Kablolar hala başından üç metre yukarıdaydı. Bunun gibi kelepçelere kiliselerde sıkça rastlanır ve kurcalanırken yalama olmasını önlemek için iyice yukarıya yerleştirilirdi. Langdon rahiplerin kelepçelere ulaşmak için pioli denen merdivenler kullandığını biliyordu. Katil kurbanını bağlamak için kilisenin merdivenini kullanmış olmalıydı. Peki hangi cehennemde bu merdiven?
Langdon etrafa bakınarak başını aşağı eğdi. Orada bir yerde bir merdiven gördüğünü hatırlıyor gibiydi ama nerede? Hemen sonra içi buruldu. Gördüğü yeri hatırlamıştı. Bakışlarını öfkeli alevlere çevirdi. Tahmin ettiği gibi merdiven ateşin en üstünde alevlere boğulmuştu. Çaresizlik hissine kapılan Langdon, bulunduğu yüksek seviyeden kelepçelere ulaşmasını sağlayacak bir şey görebilmek için tüm kiliseyi gözden geçirdi. Etrafına bakınırken birden bir şey fark etti. Vittoria hangi cehennemde? Ortadan kaybolmuştu. Yardım çağırmaya mı gitti? Langdon ismiyle ona seslendi ama cevap gelmedi. Peki Olivet nerede? Yukarıdan gelen acılı uğultuyu duyunca Langdon çok geç kaldığını anladı. Bakışlarını yeniden yukarı çevirince kurbanın yavaşça kavrulmakta olduğunu gördü. Langdon'ın aklında tek bir düşünce vardı. Su. Bolca. Ateşi söndür. En azından alevleri dindir. Yüksek sesle, "Su lazım! Lanet olsun!" diye bağırdı. Kilisenin arka tarafından gelen bir ses, "Bunu sonra yaparsın," dedi. Langdon olduğu yerde dönerken neredeyse aşağı düşecekti. Yan taraftaki koridordan üstüne doğru insan irisi siyah bir figür geliyordu. Ateşin ışığına rağmen gözleri simsiyah parlıyordu. Langdon adamın elinde kendi cebinden çıkan silahı tuttuğunu fark etti. İçeri girerken Vittoria'nın elindeki silahı. Langdon'ın aniden kapıldığı panik çılgınca korkuların karışımıydı. İlk aklına gelen Vittoria oldu. Bu hayvan ona ne yapmıştı? Canı yanmış mıydı ya da daha kötüsü mü olmuştu? Langdon aynı anda adamın başının üstünden gelen çığlık seslerinin yükseldiğini fark etti. Kardinal ölecekti. Artık ona yardım etmek imkansızdı. Ardından Haşhaşin silahı göğsüne doğrulturken Langdon'ın duyguları yoğunlaştı ve kendisi için panik duymaya başladı. Silah ateş alırken içgüdüleriyle hareket etti. Langdon kollarını önde tutarak kilise sıralarının üstünde kendini bırakıverdi. Sıralara tahmin ettiğinden daha sert bir şekilde çarpar çarpmaz yere yuvarlandı. Mermer soğuk çeliğin tüm yumuşaklığıyla düşüşüne kucak açtı. Ayak sesleri sağ tarafından yaklaşıyordu. Langdon vücudunu kilisenin ön tarafına döndürdü ve sıraların altında emekleyerek hayatını kurtarmaya çalıştı. Şapel zeminin çok üstündeki Kardinal Guidira, bilincini kaybetmeden önceki son işkenceli dakikalarını yaşıyordu. Başını eğip çıplak vücuduna baktığında bacaklarındaki derinin kabarıp soyulmaya başladığını gördü.
Cehennemdeyim, diye düşündü. Tanrım, beni neden terk ettin? Cehennemde olması gerektiğini düşünüyordu çünkü göğsündeki damgayı baş aşağı bakıyordu. Yine de kelime şeytani bir sihre sahipmiş gibi son derece anlamlıydı.